Yavaş yavaş.
Kolay gelsin Ahmet Usta.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Sağ olun. Evet. Son aşamalara doğru geldik. Sizin de gördüğünüz gibi daha önceki videomuzda ahşaplar belli belirgin, yani değişik karakterlerde ahşap mevcuttu. Ee, çok renkliydi. Biz de bu çok renkliyi tek renkliye çevirmek ve ciddi bir görünüm kazandırabilmek adına kestane rengi yapmaya karar verdik. Ve yaptık. Gerçekten e, tek renk haline getirdik. Kestane de çok düzgün durdu. Bu kadar düzgün duracağını emin olun ben bile tahmin edemiyordum. Yakından biraz daha çekebilirsin. Bak ahşabın bütün özünü, özelliğini de gösterir oldu. Bütün tamirleri yapıldı. Bildiğimiz düzgün bir ahşap değil bu aslında. Bu tahtadan yapılmış fakat biz bunu muntazam hale çevirdik. Gördüğünüz gibi yarı mat su bazlı vernik kullanıyoruz dış cephede. Muazzam. Ahşabın ömrünü uzatıyor. on katını uzatıyor. Ve çok satenimsi bir görüntü veriyor. Emin olun satenimsi bir görüntü veriyor. Şahane bir şey oldu. İnşallah daha daha da sona geldik. Yani bir iki gün sonra size yeni bitmiş haliyle tekrar bir tur atacağız. Güzel bir video daha çekeceğiz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.